Namaz bu ümmetin başına bela edilmiştir. Çünkü bu ümmete yapılan bütün kötülüklerde namaz ve cami kullanıldı. Vallahi ve billahi Kur'an'ın dininin temel ibadeti namaz değildir, okumaktır. Şimdi bakın dünyaya.
Oo, ne söylüyor ya?
Dünyaya bakın, okumayı temel ibadet yapan gelişmiş Batı ülkelerine bakın, namazı temel ibadet yapan Orta Doğu'ya bakın. Ve özellikle Türkiye'ye bakın. Şimdi Türkiye bu bakımdan tam bir şeytan ülkesi. İslam dünyasındaki mevcut camilerin toplamından daha fazla cami Türkiye'de var.
85 bin.
Ne 85 bini? O resmi rakam, yalan söylüyorlar. O 100 bini aşmış. 120 küsür bin cami var bugün Türkiye'de. Ve her cami sayısının her artışı Türkiye'de ahlaksızlık, yolsuzluk ve kötülüğün de artışı demek. Doğru orantı var aralarında. Böyle bir şey var mı ya şimdi?
Sana bir şey söyle.
Halk Arenası programının bu haftaki konukları sözde tiyatro oyuncuları Müjdat Gezen ve şehir tiyatrolarındaki işine son verilişini bir mağduriyet hikayesine dönüştüren Levent Üzümcü'nün yanı sıra sözde ilahiyatçı yazar Yaşar Nuri Öztürk'tü. Müjdat Gezen ve Yaşar Nuri Öztürk'ün canlı yayındaki küfürleri ise ekranları başındaki izleyicileri adeta şoke etti.
Çok sevgili bir arkadaşım Yaşar Nuri, ben çok yorgunum, benim için de koy bir zahmet rahat Allah.
Müjdat Gezen canlı yayında isim vermeden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kastederek çıkmış ben Kasımpaşalıyım diyor. Ben küfürün 10 mislini bilirim. Dilimin ucuna geliyor söylemiyorum işte dedi.
Değil. Çünkü içki içiyor. Şimdi burada işte çay içiyor Levent bilmem ne. O, bir de diyelim ki içki içiyor. Sana ne pezevenk?
Ah, işte böyle.
Ha? Evet.
Böyle söyleyeceksin. Yağlı yağlı.
Bak, yalnız bir şey söyleyeceğim.
İster misin?
Bir şey söyleyeceğim.
İster misin biz de size benzeyelim bu akşam?
Hayır, ben bu küfür değil. Azerice'de pezevenk yol gösteren demek.
Ah!
Siz kimsiniz de beni sorguluyorsunuz dallamalar? Siz kaç paralık adamsınız da beni sorguluyorsunuz diyen Gezen ve Yaşar Nuri Öztürk hakaret üstüne hakaret etti.
Bu alçak lafı edenlerin biz A koy. Ben kendi hakkımı kullanıyorum. Hiç.
Yeter. Yeter.
Ben kendi hakkımı kullanıyorum ya.
<laughs> Bitti gitti ya.
Herif ana avrat sevmiş bize.
Evet.
Ben kendi hakkımı kullanıyorum. Ben koyacağım. Tamam.
Ha, tamam abi.
Bitti bu kadar.
Çok sevgili bir arkadaşım Yaşar Nuri, ben çok yorgunum, benim için de koy bir zahmet rahat.